İddaa Köşesi T V'den herkese selamlar dostlar. Bu videomuzda sizlerin karşısına kameralı bir şekilde çıkmanın sevincini ve gururunu yaşıyorum. Gerçekten biraz da heyecanlıyım. Hani kameralı bir şekilde ilk defa giriş yapıyorum. Gerçekten giriş yapması da zormuş. Büyük kanallar gerçekten saygıyı hak eden iş yapıyorlar. Hani diyorlar ya işte kamera karşısına geçiyor, para kazanıyor falan. Zor. Hani herkesin yapabileceği bir iş değil. İnşallah biz de alışacağız. dört yılın bir emeği var bu kanalda. Ben de bu işi devam ettirmek istedim ve artık profesyonel bir şekilde devam ettirmek istedim. Umarım bundan sonra da kameralı bir şekilde devam edeceğiz. Bu arada ben de bir arka plan yapmaya çalıştım kendimce. Hani bayraklarımız var. Atatürk'ümüzün imzası var. E, tuttuğum takım falan var. Bence güzel bir arka plan oldu. Sizi de çok tutmayacağım. Direkt videoya geçeceğiz. yirmi sekiz yirmi dokuz Eylül Cumartesi ve Pazar bülteninin kornerlerini sizlere önereceğim. Pazar günü içinde bir tane tüyom var arkadaşlar. O tüyoyu da sizlere şimdi göstereceğim. Hatta direkt tüyomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tüyomuza gelelim. Tüyomuz şu. Mesela bir takım Avrupa'dan maçını oynadıktan sonra Avrupa dönüşü o takımın kornerlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Karşısındaki takım eğer hani çok böyle absürt korner kullanmazsa o maç genellikle altta kalıyor korner bakımından. Size birkaç tane örnek göstereceğim mesela. Mesela ilk maç olarak, hani ilk takım olarak Juventus'u baz alalım. Avrupa dönüşü ilk maçı Napoli ile oynuyor. Toplam dörde üç bitmiş kornerler. Toplamda yedi korner çıkmış ve altta kalmış. Bir diğer takım Atalanta, örnek veriyorum. Yine Como ile oynamış, hatta bu maç birden iki olmuştu. Ve toplam korner sekiz, yine altta kalmış. Mesela şöyle diğer takım olarak Almanya'ya gittiğimizde Leverkusen'e bakalım. Leverkusen yine son maçı ikiden bir oldu. Ve korneri sekizde kaldı. Yine altta kalan bir korner Avrupa dönüşü. Ondan sonra mesela Bayern Münih'e baktığımızda Bayern Münih yine son maçı Werder Bremen'le oynadı Avrupa dönüşü. Ve toplam beş korner oldu. Yani diyeceğim şu ki arkadaşlar, takımlar Avrupa'dan döndükten sonra hani dinlenmek için çok fırsatları olmuyor. Direkt antrenmana başlıyorlar. Belki bir gün falan izin veriliyordur. Sonra antrenmana başlıyorlar. Takımlar yoruluyor. Yorgun takımlar da korneri çok zor alan takımlar olur. Yani biz o maçlarda korneri çok zor alırız. O yüzden Avrupa dönüşü takımlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii şimdi tüm maçlar alt bitecek. Yani Avrupa'dan dönen her takım alt bitecek demiyorum. Karşısındaki rakibe de bakmak gerekiyor. Karşısındaki rakip eğer korner kullanıyorsa hani üst gidiyor zaten o maç. Mesela örnek veriyorum Liverpool maçı. Liverpool da Avrupa'dan dönmüştü ama korneri artı on ikiye gitti. Neden? Çünkü Bournemouth dokuz tane korner kullandı. Yani karşısındaki takıma da dikkat etmemiz gerekiyor. Ben bu videoda özellikle pazar günü sizler için üç dört tane maç seçtim Avrupa dönüşü olan takımlardan. Ve onları sizlere önereceğim, göstereceğim. Ee, sizler de aklınıza yatarsa şey yapabilirsiniz. Mesela buradan biz artık yavaş yavaş kornerlerimize geçelim.
İlk maçımız Brentford West Ham United olacak. Arkadaşlar Brentford hoşuma giden takımlardan birisi. Bu sene gerçekten geçen senenin Luton Town'u gibi harika gollerini getiriyor. Her maçta gol atmayı başaran bir takım. West Ham da güzel bir takım. Gerçekten hoşuma gidiyor. Bu da zaten yazılımda güzel bir korner maçı olarak çıktı. Büyük ihtimalle dokuz buçuktan açılacaktır. dokuz buçuktan açılırsa dokuz buçuk üst bu maça alacağız arkadaşlar. Güzel bir maç. Kornerinin geleceğini düşündüğüm bir maç. Zaten şu seçtiğim, İngiltere'de seçtiğim iki maç, İngiltere'de üst olmasını beklediğim tek iki maç. İngiltere bugün biraz sıkıntı olabilir. Bu hafta biraz sıkıntı olabilir. Dediğim gibi Brentford'u dokuz buçuk üstten alacağız. Nottingham Forest'ı da dokuz buçuk üstten alacağız. Yani almak isteyen alabilir. Fulham ve Nottingham Forest. Fulham'ı ben zaten korner olarak seviyorum. Son iki maçında biraz altta kaldı Fulham. O yüzden bu maçın artık üst olması gerektiğini de düşünüyorum. Tatlı bir maç. Hoşuma giden bir maç. Siz de isterseniz değerlendirebilirsiniz. Büyük ihtimalle zaten dokuz buçuktan açılacaktır. Ee, biz şu an zaten baremleri göremiyoruz. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum ama büyük ihtimalle dokuz buçuktan açarlar. Bu iki maçı böyle değerlendirebilirsiniz. Mesela arkadaşlar İtalya'ya geçmeden önce size Bologna'yı da göstereyim. E, tüyomuza göre Bologna'da hani altta kalan bir maç oldu korner olarak. Toplam dört tane korner çıktı Avrupa dönüşü. Bu tüyo size para kazandırmasa da paranızı kaybettirmez arkadaşlar. Mesela Avrupa haftasından sonra korner oynayacaksınızdır bir takıma. Bakarsınız Avrupa dönüşü, Avrupa'da maç oynamış mı? Maç oynadıysa karşısındaki rakibe göre artık o maçtan korner üst oynayacağınıza oynamazsınız. Hani alt oynayın demiyorum ama hani üst oynayacaksanız da ona göre bir tık daha dikkatli bakmanız gereken bir maç olduğunu söylüyorum. O yüzden dediğim gibi bu tüyo gerçekten önemli. Ben mesela bu tüyoyu pazar günü için bu videoda kullanacağım. Şimdi Bologna Atalanta. Bu maç bence çok güzel bir korner maçı. İtalya'da çok hoşuma giden bir korner maçı. sekiz buçuğa gidecektir diye düşünüyorum. sekiz buçuk üstü tatlı duruyor, hoş duruyor. İtalya'da en çok hoşuma giden maçlardan birisi. Zaten yazılım İtalya için Empoli ve Bologna Atalanta maçlarını korner üst olarak önerdi. Empoli Fiorentina ile oynuyordu galiba. Bologna ile Atalanta yöneldi. Ben Empoli'ye girmedim. Bologna'ya girdim. Bologna'nın Atalanta karşısında güzel kornerler bulacağını düşünüyorum. Atalanta da bu zaten hani destek veriyor gerçekten. Çok güzel bir maç. Büyük ihtimalle belki ben bunu kuponda da kullanabilirim. Kupon demişken şunu unutmayalım. Telegram'a mutlaka gelin arkadaşlar. Zaten alt bantta geçiyor. Görüyorsunuz. Mutlaka gelin. Yoruma da koyacağım linkini. Açıklama kısmına da koyacağım. Mutlaka gelin, kuponları oraya atıyorum. Hani hafta sonu için kuponlar yaparız. Oraya atıyorum. Çünkü şu an ne açılan baremi görebiliyorum, ne hani oranlarını görebiliyorum. Bazen fikir değiştiriyorum. O yüzden mutlaka Telegram'a gelin. Videolarda kupon genelde yapmıyoruz. Evet, Atalanta'yı da böyle geçtik. Sırada Bayern Münih, Bayer Leverkusen var. Almanya'da haftanın maçı. Gerçekten çok güzel bir maç olacaktır. Ben bunu izlemeyi düşünüyorum. Hoşuma çok gidiyor. Gerçekten çok hoşuma gidiyor bu maç. Korneri de güzel gelecektir diye düşünüyorum. Hatta hani ilk yarıdan artı yedi olup da Üstü gelebilir bu maçın. Bunu da söyleyeyim. Ben bunun büyük ihtimalle sekiz buçuktan açarlar. sekiz buçuktan açılırsa sekiz buçuk, dokuz buçuktan açılırsa dokuz buçuk üstünü alacağız arkadaşlar. Hani Bologna, Atalanta ve Bayern Münih, Bayer Leverkusen gerçekten hoşuma giden iki maç. Çok hoşuma gidiyor. Buradaki altı maçın zaten hepsi hoşuma gidiyor ama hani Bologna, Atalanta ile Bayern Münih, Leverkusen biraz daha bir kademe daha üst. Yani onu söyleyeyim. Eğer hani illa kupon isteyen varsa bu iki maçı şey yapabilir, baz alabilir kornerlerini. Geçelim Hollanda'ya. N E C Nijmegen Feyenoord maçı var. Gerçekten hoş bir maç. Çok güzel bir maç. Yine korner bakımından etkili bir maç olacağını düşünüyorum. Feyenoord zaten istese tek başına kullanacak bir takım. Çok güzel yine kornerlerini her sene Feyenoord kornerlerde iddialı bir takım arkadaşlar. O yüzden bu maçta dokuz buçuktan açılır. dokuz buçuk üstü bunun da güzel, hoş olduğunu düşünüyorum. Hani sizleri de fazla tutmayayım arkadaşlar. Zaten hızlı hızlı anlattım maçları. Son bir maçımız kaldı. Casa Pia maçı. Sonra pazar gününe geçeceğiz. Videoda şu ana kadar on bir dakika olmuş bende. Ee, bunu montajda ben bayağı düşüreceğim çünkü hani çok başa sardım. Ha bu arada arkadaşlar, e, bu video için de iki yüz beğeni yine ana hedefim olacak. iki yüz beğeni geldikten sonra Telegram'da, Twitter'da kuponlarımızı paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bizim asla ve asla V I P grubumuz yok. Onu söyleyeyim. Hani bize yazmayın V I P grubu falan için. Biz zaten size yazmayız. Size hani çünkü birkaç mesaj gördüm. Bizim adımıza gitmişler, millete yazmışlar, işte dolandırmışlar falan. Aman ha diyorum. Bizim asla V I P grubumuz yok. Bizden kimse zaten öyle bir şey olsa size mesaj atmaz. Onu söyleyeyim. Tek bir grubum var. O da Instagram abonelik. Zaten o Instagram'ın kendi açmış olduğu bir şey. Ayda otuz üç lira. Gelirseniz oraya gelebilirsiniz. Oraya da her gün kupon atıyorum. Ee, diyelim ve son maçımıza geçelim. Casa Pia Vitoria Guimarães. Arkadaşlar Portekiz'de güzel bir korner maçı. Bence Portekiz'in en güzel korner maçı diye düşünüyorum. Guimarães gerçekten çok güzel kornerler kullanıyor. E, Casa Pia da evinde destek verecektir diye düşünüyorum kornerlere. O yüzden sekiz buçuktan açılır büyük ihtimalle, sekiz buçuk üstünü bu maç için önereceğim. Şimdi üst maçlarımızı geride bıraktık. Sırada alt maçlarımız var ve size dediğim tüyoya göre alt maçlarımız var. Geçelim pazar günümüze. Atletik Bilbao ve Sevilla. Burada Atletik Bilbao Avrupa dönüşü arkadaşlar. Avrupa dönüşündeki ilk maçı Sevilla maçı olacak. Şöyle gösterebilirim. Roma ile oynadılar. yirmi altısında oynadılar. Şimdi oynayacakları maç yirmi dokuzunda. Yani arada üç gün var. Hani belki maça hazırlanamadılar bile. Öyle söyleyeyim. O yüzden normalde üst alınacak bir maç aslında. Hani bana sorsan kağıt üstünde ben bu maça korner üst gözüm kapalı derim. Ama işte Avrupa dönüşü olduğu için bu maç altta kalabilir diye uyarımı yapıyorum arkadaşlar. Ee, değerlendirmek isteyen bu şekilde değerlendirebilir. Strasbourg Marsilya arkadaşlar, bu maç bilmiyorum çok değişik bir maç. Hani Marsilya bu sezon bir nokta sekiz korner ortalamasıyla oynayan bir takım. O yüzden Hani maça baktığımda tam bir alt maçı gibi. on buçuktan açarlar yine alt baremini. on buçuk alt büyük ihtimalle gelir. Hani on buçuk alt olarak düşünüyorum ama bu maçı da özelinde bir izleyeceğim. Marsilya'yı gerçekten çözemedim. Gerçekten çözemedim. Hani oyun planını daha oturtamadım kafamda. Bu maçı da izleyeceğim. Yani çok değişik bir sene bizi bekliyor Marsilya ile birlikte. Sırada Almanya var arkadaşlar. Holstein Kiel, Eintracht Frankfurt. Maça baktığımızda Eintracht Frankfurt biliyorsunuz Avrupa'dan döndü. Victoria Plzen'le evinde üç üç kaldı. Gerçekten o maçta da büyük efor sarf ettiler. Hani o yüzden bu maçta altta kalabilir korner açısından. Buna da dikkat edelim. on buçuktan açarlar büyük ihtimalle. on buçuk altı olarak kalabilir. Ben ilk hafta bu altlara oynamam. Takip edeceğim. Hani oynamak isteyen varsa diye bunları öneriyorum. Tüyomuzu beraber takip edelim diye şey yapıyorum. Bunları zaten yazılımda da alt çıkan maçlar. Hani sadece bu tüyoya göre değil. Ben tüyo hem tüyo hem yazılım olarak şey yaptım. Mesela bu tüyomuza göre yazılımda bazı maçlar üç çıkmıştı. Mesela Roma maçı falan üç çıkmıştı. Ben alt düşünüyordum. Onlara girmedim arkadaşlar. Şöyle son olarak Hollanda'ya geçelim. Videomuzun da pazar günümüzün de son maçı. Waalwijk Ajax normalde yine korner alınacak bir maç gibi görüküyor. Ama Ajax biliyorsunuz Beşiktaş'ta oynadı ve ne yazık ki biz dört sıfırlık bir mağlubiyet aldık. O maçta da Ajax'ı izledim. Hani kornerleri de zaten biraz kısıtlı geldi Ajax'ın. O yüzden bu maçta da ben bir on buçuk alt denemesi yapacağım. Zaten bir de Avrupa dönüşü. Avrupa dönüşünden sonra oynuyorlar. Hani bu maçta da on buçuk alt deneyebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu kadar. Sizlere toplamda cumartesi altı, pazar günü dört olmak üzere on maç önerdim. Bizi mutlaka Telegram'dan takip edin. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorumlarda desteklerinizi göstermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.